Dahhâk bin Kays bin Hâlid. Dahhâk bin Kays bin Halid'in hayatının ilk dönemleri hakkında kaynaklarda yeterli bilgi yoktur. Kaç tarihinde doğmuş olduğu bilinmemektedir. Ancak genel görüş, onun Resulullah'ın vefatından altı veya yedi yıl önce, miladi altı yüz yirmi beş yirmi altı yıllarında doğduğu yolundadır. Bedir gazvesine iştirak etti denilse de bunun delilleri çok zayıftır. Yaşı buna müsait değildir. Onun sahabi oluşu dahi ihtilaflıdır. Ancak kendisinin çok adil bir kimse olduğu beyanıyla yetinilmektedir. Künyesi ise Ebu Üneys veya Ebu Abdurrahman'dır. Dahhâk bin Kays'ın kız kardeşi ve ablası Fatıma binti Kays Beni Mahzum'dan Ebi Bekir bin Hafs el-Mahzumi ile evliyken ondan boşanmış ve Medine'ye hicret ederek Üsame bin Zeyd ile evlenmiştir. Dolayısıyla Üsame bin Zeyd onun kayınbiraderi olurdu. Fatıma binti Kays radıyallahu anh, Resulullah'tan hadis rivayet eden kadın sahabilerdendir. Dahhâk'ın Resulullah'tan rivayet ettiği söylenen bir hadisi sadece Nesai Sünen'inde almıştır. Hazreti Ömer'den ve Habib bin Mesleme el-Fikri'den de hadis rivayet etmiştir. Kendisinden Muaviye bin Ebu Süfyan, Said bin Cübeyr, Şabi, Simak bin Harp, Ebu İshak es-Sebi, Muhammed bin Süveyd el-Fihri ve başkaları da rivayette bulunmuşlardır. Dahhâk bin Kays'ı Hazreti Ömer devrinde Suriye taraflarına yapılan fetih hareketleri esnasında görmekteyiz. Miladi altı yüz otuz dokuz yılında meydana gelen Amevas Taun'unda Suriye Orduları Başkomutanı Aşere-i Mübeşşere'den Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh vefat ettiğinde defin işini Dahhâk bin Kays yerine getirmiştir. Dahhâk bin Kays, Muaviye bin Ebu Süfyan'ın aşırı taraftarlarından olup Habib bin Mesleme'den sonra El Cezire valisi tayin edilmiş ve Hazreti Osman radıyallahu anh'in şehit edilmesine kadar bu görevde kalmıştır. Sonra Muaviye bin Ebu Süfyan hilafet davasına kalkışınca Dahhâk bin Kays, Hazreti Ali'ye karşı Muaviye tarafını tuttu. Sıffin Savaşı'ndan önce kendi emrindeki Suriye ordusuyla Harran'la Rakka arasındaki Merç mevkiinde Hazreti Ali radıyallahu anh'in ordu komutanı ve El Cezire valisi olarak tayin ettiği Malik el-Eşter'i mağlup ederek onu Musul'a çekilmeye mecbur etti. Hicri otuz altı, miladi altı yüz elli altı elli yedi yıllarında Sıffin Savaşı'nda da Muaviye'nin piyade kuvvetlerinin kumandanı olarak önemli roller oynadı.
Sıffin Savaşı'ndan sonra üç bin kişilik bir kuvvetle Hicaz üzerine yürüdü. Hicri otuz dokuzuncu miladi altı yüz elli dokuz altmış yıllarında Salebiye üzerinden Kutkutani'ye kadar ilerleyerek geçtiği yerlerin kendi askerleri tarafından yağma ve tahrip edilmesine sebep oldu. Hatta bu olaylar hac için bile Mekke'ye gidilmesine engel oldu. Bunun üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh, Hucr bin Adi el-Kindi kumandasında dört bin kişilik bir kuvvet gönderdi. Hucr'un geldiğini öğrenen Dahhâk, önce Tedmür'e, oradan da Dımaşk'a çekilmek mecburiyetinde kaldı. Dahhâk bin Kays'ın bu tarihten itibaren faal ve göreve getirilmediği anlaşılmaktadır. Muhtemelen bu dönemlerde Dımaşk'ta kalarak merkez teşkilatında görev almıştır. Nitekim bazı kaynaklar onun Muaviye devrinde Sahib-i Şurta Polis Teşkilatı ve Dımaşk Ordugahı'nın kumandan olduğunu belirtirler. Abdullah bin Halid bin Esid'in azledilmesinden veya Küfe valisi Ziyad bin Ebihi vefat ettikten sonra Hicri elli dört, miladi altı yüz yetmiş dört yetmiş beş yıllarında Küfe valiliğine tayin edildi. Dahhâk, Küfe valiliğini Hicri elli sekiz, miladi altı yüz yetmiş sekiz yılına kadar yapmıştır. Muaviye bin Ebu Süfyan'ın vefatına yakın oğlu Yezid'i veliaht tayin etmek için çeşitli vilayet temsilcileriyle Dımaşk'ta yaptığı toplantıda valilerinin bu hususta görüşlerini aldı. Dahhâk bin Kays, Yezid'in meziyetlerinden bahsetmiştir. Muaviye hastalandığı zaman Dımaşk'ta bulunmayan oğlu Yezid'in kendisinden sonra halife olmasını sağlamayı Dahhâk bin Kays'la Müslim bin Ukbe el-Mürri'ye vasiyet etti. Muaviye Hicri altmış, miladi altı yüz seksen yıllarında vefat ettiği zaman Dahhâk bin Kays onun cenaze namazını kıldırdı. Daha sonra Muaviye bin Ebu Süfyan'ın oğlu Yezid bin Muaviye'ye biat etti. Dahhâk, Müslim bin Ukbe gibi Yezid'in sağ kolu olmuş ve itibarını onun devrinde de korumuştur. Hicri altmış dört, miladi altı yüz seksen üç seksen dört yıllarında ise Yezid'in ölmesi üzerine tahta onun oğlu ikinci. Muaviye bin Yezid geçti. İkinci. Muaviye bin Yezid, dedesi ve babasına aykırı düşüncelere sahip bir gençti. Ehl-i Beyt'i severdi. Dolayısıyla bu sevgisinin bedelini Emevi derin devleti veya Emevi ailesinin derin baskıları sonucunda ancak birkaç ay dayanabildi. Neticede Şam'da yerine Dahhâk bin Kays'ı saltanata vekil bırakarak kendisi tahttan çekildi. Bir ay sonra da halen bugün dahi anlaşılmadık bir sebeple ikinci. Muaviye bin Yezid vefat etti.
Emevi hanedanı arasında bir siyasi kriz ortaya çıktı. Çünkü ikinci Muaviye bin Yezid'in hiç çocuğu yoktu ve kimin saltanata geçeceği belli değildi. Yezid'in diğer oğlu Halid ise on altı yaşlarında henüz küçük bir çocuktu. Bunu fırsat kabul eden Dahhâk, ikinci Muaviye bin Yezid'in yerine vekaleten imameti yürütüyordu. Dahhâk bin Kays, Abdullah İbni Zübeyir'i desteklemesine rağmen olayların takip edeceği seyri beklediği için bunu açıkça belli etmiyor ve tarafsız davranıyordu. Ümeyye ailesi içinde bile başta Mervan bin Hakem olmak üzere Abdullah İbni Zübeyir'in halifeliğini tanımak isteyenler vardı. İkinci Muaviye'nin ölümünden sonra yeğenlerinin tarafını tutmaya devam eden Yezid'in dayısı Hasan bin Malik bin Bahtel el-Kelbi, kabile mensuplarıyla birlikte Cabiye'ye çekildi. Öte yandan Mervan bin Hakem, Abdullah İbni Zübeyir'e biat etmek için Mekke'ye doğru yola çıktı. Yolda Irak'tan dönmekte olan Ubeydullah bin Ziyad'la karşılaştı ve onun tarafından halife olmaya ikna edildi. Daha sonra Ümeyye ailesi mensupları Hasan bin Malik bin Bahtel'in yanına Cabiye'ye gittiler. İbni Bahtel'in teşebbüsleri sebebiyle Dahhâk bin Kays tarafsız tutumunu terk ederek Abdullah İbni Zübeyir'i desteklediğini ima etmeye başladı. Dımaşk Camii'nde cuma namazından önce Kays ve Kelp kabileleri arasında küçük çapta bir kavga oldu. Ertesi gün Dahhâk yaptıklarından pişman olarak Cabiye'ye gidip kimin halife olacağına İbni Bahtel'le birlikte karar vereceğini açıkladı. Fakat Kays kabilesinin itirazı üzerine tekrar taraf değiştirdi. Dahhâk bin Kays bu son gelişmeler üzerine Ümeyyeleri destekleyen Kelp kabilesinin çoğunlukta olduğu Dımaşk'ı terk ederek Merci Rahit'te karargah kurdu ve Abdullah İbni Zübeyir'i desteklediğini ilan etti. Humus, Kınnesrin ve Filistin ordugahlarında Abdullah İbni Zübeyir'den yana olan amilleri ona yardımcı kuvvetler gönderdiler. Beni Ümeyyeler ise ailenin en yaşlısı olarak Mervan'ın halife olmasını kararlaştırdılar. Mervan, Yezid'in dul kalan hanımıyla evlendi ve veliaht olarak da Halid bin Yezid'i kabul etti. Daha sonra başta Kelp kabilesi olmak üzere Ümeyye ailesini destekleyen kabileler Mervan'ın kumandasında Dahhâk bin Kays'ın üzerine yürüdüler. İki ordu Hicri altmış dördüncü yılın on beş Zilhicce ayında miladi üç Ağustos altı yüz seksen dört tarihinde Merci Rahit'te karşı karşıya geldi. Dahhâk bin Kays'ın otuz bin kişilik ordusuna karşılık Mervan'ın on bin civarında bir kuvveti vardı. Savaş yirmi gün bütün şiddetiyle devam etti.
Sonunda Kays kabilesi büyük kayıplar vererek savaş meydanını terk ettiler. Dahhâk bin Kays da Zahme bin Ubeydullah el-Kelbi tarafından öldürüldü. Kays kabilesinin ileri gelenleri de savaş meydanında hayatlarını kaybettiler. Kararsız bir kişiliğe sahip olan Dahhâk bin Kays, Sıffin Savaşı'ndan ölümüne kadar katıldığı bütün askeri ve siyasi olaylarda önemli rol oynamıştır. Bir başkası şöyle dedi. Ubeydullah bin Ziyad onu aldattı ve şöyle dedi. Sen Kureyş'in şeyhisin, senden başkasına biat edilir mi hiç? Bunun üzerine halkı kendisine biat etmeye çağırdı. Bu sebeple de Mervan ona savaş açtı, sonra Abdullah İbni Zübeyir'e davet etti. Mervan ona da savaş açtı, derken Dahhâk, Merci Rahit'te Hicri altmış dört ve ellinci yılda öldürüldü. Taberi dedi ki, bu vaka Hicri altmış dördüncü yılda Zilhicce ayının on beşinde geçer. Dahhâk bin Kays'tan Muhammed bin Suka, Ebu İshak es-Sebi, Temim bin Tarfe, Meymun bin Mihran, Abdülmelik bin Umeyr, Şabi ve Harun da rivayet ettiler. Habib bin Seleme'den de rivayet etti ki akran ve akrabalarındandır. İbni Ebu Şureyc'in fevaidinden İbni Cüreyc, tarikiyle Muhammed bin Talha, Muaviye İbni Süfyan'dan rivayet etti, minber üstünde şöyle dedi. Bana çok adil bir kişi olan Dahhâk bin Kays bin Halid nakletti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kureyş'ten devamlı vali bulunacaktır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.